Hayırlı sabahlar herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız. Ben kalktım, işe gidiyorum. Yunus beni çağırdı. Yanımızdaki kız kardeşimin hastane randevusu varmış. Gelmen lazım dedi. Kimse yok dedi. Ben de hemen giyindim. Yusuf Eren'in altına aldım. Mutfağı toplamıştım o anda. Bulaşık makinesini falan boşaltmıştım, yerleştirmiştim. Mutfağı toplamıştım. Kahvaltı hazırlıyordum. Çay da demlemiştim. Öyle deyince hemen çıktım. Şu anda ince ince yağmur çiseliyor. Montumu giydim. Aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru iniyorum şu anda. Otobüse bineceğim. Bir de yarın Öğretmenler Günü. Sare'yi bugün de okula göndermeyeceğim ama yarın gider. <coughs> Benim de boğazlarım yanıyor aşırı. Mont giydim ama sıcakladım. Daha önce de biliyorsunuz Esra artık işe gitsin <laughs> diyenler olmuş. Bakın bugün işe gidiyorum. Küçük ponçik vardı. Ondan yedim, ağzıma attım. Dişime yapıştı. <coughs> Öyle işte. Öğretmenler Günü'nden bahsediyordum. Öğretmenler Günü'ne güzel böyle çiçek yaptıracağım. Hani böyle e, ne diyorlar, böyle değişik bir şey. Sizlere de gösteririm. Bizim Kadıköy'de iş yerinde var. İş merkezinde çiçekçimiz var. Hatta kız kardeşimden atmıştım mesaj. Orada bir kız kardeşim çalışıyor babasıyla. Samimiyiz biz de onunla. <sighs> Öyle işte. Orada da çekerim sizlere. Anneme biraz şok oldu ama yapacak bir şey yok. İlk önce o şey anladı. Ben gidemem diyor. <laughs> Uyku sersemi, ben gidemem dedi. Anne dedim, ben gideceğim. Yusuf herhalde dokuz aylığı geçti. Mamasını hazırladım, sabah kahvaltısını. Bugün birazcık annem bizi idare edecek. Öyle işte. Hemen giyindim çıktım. Dün akşam sürdüğüm ruj hala duruyor. Ihlamur kaynatmıştım, onu bile içemedim. İş yerinde vardır.
Evet. İş yerine geldim bugün.
Cansu'nun yüzünü falan çekme.
Yok yok, buradayım hayatım.
Video çekiyor da seni çekmemesini söyle. Niye biliyor musun? Bizim kanal bu ay, ya bu ay milyon izlendiği için biraz geç bir kitle.
Evet. Sevimin Yuvası ve ailesine abone olun. <laughs>
Senin çıkmana gerek yok kız kardeşim. <laughs>
Kim?
Şimdi mesela böyle şey yapıyor.
Seni ünlü yapmayacağız, merak etme.
Ama bir alırız.
<laughs>
Yemeğini, bir kalem, bir gece. Ama nasıl bayılıyorlar kafayı nasıl?
Bulaşıkları yıkadım şimdi, ortalığı toparladım.
Nasıl koşturuyorlar kafayı.
Sabah çıkarken yemek yememiştim. Ama otobüs iyi geldi.
Hı, evet evet. Ha, zaten seni öyle aman aman tutmayacağım, merak etme. Hem öğretmenler gününün çiçeğini yaptırırsın.
Yok o. Aha, evet aşkım.
Çünkü ben çünkü eskisi gibi çıkmıyorum artık. sekizde falan çıkıyorum genelde.
Hı hı.
Çünkü sekize kadar iş oluyor kesin.
Olsun. Gelsene yanıma.
Gelecek mi gelecek?
Yunus'cumla bayağıdır baş başa.
Hasbihal yapmamıştık burada.
dokuz ay sonra. Bir sene sonra pardon.
Ne? Bir sene sonra çalışmaya mı?
Aralık.
Ela abi hoş geldin.
En son Aralık'ta gelmiştim ya.
Aralık mıydı? Yusuf doğmadan önce.
Yusuf doğmadan önce evet evet.
Evet evet evet.
Hatta annem o zaman Samsun'a gitmişti.
Hmm, ben.
Şöyle öğlen molası.
Ben dışarıdan da yemek söylerdim bu arada.
Yok canım, benim canım tost çekmişti zaten. Ben yoğunluğu bilemedim. Burası yoğundu az önce. Ama iyi denk geldim değil mi?
Hı?
Benim çayı unuttu bak, kahveyi götürüyor. Ayda yılda bir geldi, çayımı unuttun ya. Olmaz ki böyle.
<laughs>
Açık olsun, olur büyük olur. Aha, aynen. Hemen dedim çay için boğazım yanıyor.
Yapmışsın. Yunus niye konuşmuyor demesinler. Yunus yemek verken asla konuşmaz. <laughs> Cömert.
Ben de işte bulaşıkları falan hallettim. Gelirken boş aldım. Bir tane abla var, ona servis götürdüm. Bugün biraz sakin gibi.
Hı.
Havası yağmurlu ya bayağı.
Dün bu saatlerde var ya, nefes alamıyorum.
Ama dün hava güzeldi bu arada. Bugün ben Öğretmenler Günü için çiçek yaptıracağım.
Sen sinirlenme. Gerisi olur yani arıza değil.
Merhaba de kameraya da.
Böyle yenge şeker de burada.
<laughs>
Ben şeker kullanmıyorum. Teşekkür ederim.
Yengen şeker oldu.
Abone olun, abone olmayı unutmayın.
Bugün bayağı soğuk ama.
Hı. Bugün serin bu arada.
Bayağıdır dışarı çıkmamışım ya.
Hı hı.
En son pazartesi dışarı çıktım. Sare okula gitmişti.
Hı hı.
Sare yarın okula gidecek.
Bu havada yollamamam ve öksürürken göndermemem çok iyi oldu.
Yok zaten gece çok öksürdü o.
Biliyorum canım.
Gece var ya ne yapıyoruz biliyor musun? Gece yorganı başına geçirmiş. Anne ben ne kadar tatlıyım değil mi? Ben onu şey yapıyorum. Böyle bir tane şey vardı ya. Sana çok tatlıyım derlerse böyle tatlıyım dersin.
Hmm.
Ne kadar tatlıyım derlerse annem söyledi dersin diyorum ona.
He.
Hoşuna gidiyor.
Bayılır o ya öyle şeylere.
O öksürürken gece kaçtı? Üç falan da o. Sadece öyle bir öksürüyor ki. Hani annem öksürüyor ya. Sevim annem.
Aynen öyle.
Onun gibi öksürüyor. Sanki
Şimdi bugün çok geçe tutmam Hatun.
sıkıntı yok artık.
Şeyin, e, öğretmenler günü hediye de alırsın. Şeyden, Yunus abinin oradan.
Olur.
Biz onlarla aramızı hallederiz zaten ya.
Hı hı, aynen.
Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Duşa geçtik yanına. Şurada kalsın. Makarna veriyorum.
Ver kardeşim. Mercimek de ver. Sinsin. Bismillahirrahmanirrahim. Esracık. Ketçap da versen süper olur.
Hı hı, tamam.
Ver.
Buyurun küçük hanım. Dükkanımın küçük prensesi.
Teşekkür ederim.
Tanışıyor musunuz?
Merhaba.
Merhaba.
Zehra Mehmet abinin yeni stajyeri.
Ha.
Esra yengem bu arada.
Merhaba.
Zehra'nın annesiyle falan da tanıştık Esra.
Ne güzel.
Geçen gene böyle. Üç tane oldu testimiz. Başka nerede var dese?
yirmi beş numarada var dedik. Böyle işte müdür de var.
Tamam. Müdürden aldırdım ben şimdi.
Ha, tamam.
yirmi beşte var mıydı?
yirmi beşte var.
Sen şeyden aldın medikalden.
Aha, yirmi beşi ben alıp gelirim bu arada.
Tamam. Sen bulaşığı yıka, ben yirmi beşte aldım geleyim.
Tamam.
Bir yerde daha vardı. İkinci katta vardır ya. Oraya da sipariş üstümü alırsın.
Orası zaten aynı.
Bunu da kaç gündür Sare'ye getireceğim, unutuyorum ki.
Ne yok ki?
Şu ya. Bir şey değil de.
Ha.
Sever o biliyorsun oyuncak.
Küçük de olsa aynen senden gelen şey.
Sen oynadın sıkıldın tabii.
He?
Sen oynadın sıkıldın.
Tabii canım. Ben ufaktan darlandım.
Şerefsiz seni. Aydın. Ne lan? Ne yaptın bugün? Ne? Ne yaptın ki? Bakayım.
Video çıkan.
Açık mı?
Ama
Sağ ellerinize sağlık.
afiyet olsun.
Sağ olsun güzel kardeşim. O zaman bir çay alabilir miyim?
Evet, karıştırıyorum şu anda. Bulaşık yıkamaya devam.
Ne yaptın? He?
Bulaşık yıkamaya devam.
Evet tamam. Bir yerde daha boş ver, onu da alırım ben.
Ben çünkü bilmediğim için
O zaman merhaba falan yapıyorum. Çayınızı da içiyorum.
içebilirsiniz.
Evet, çayımızı da içebiliriz.
Ben çünkü sıcak sıcak böyle içemiyorum.
Bana buradayken de istersen sevinirim. Ya da yok şefim de.
Ne şefim?
Ne diyorsun oğlum sen diyormuşsun.
<laughs> Canım eşim falan.
Canım eşim de olur, canım kızım. Alo. Buyurun, o biziz. Efendim. Şimdi bugün mükemmel makarnamız var. Ee, şeyde. Adı nedir onun? Salçalı.
Yunus abi.
Yeşil mercimek yemeğimiz var. Ondan sonra bir de yoğurdumuz var.
Şimdi yukarı iki menü gidecek.
Hı?
Makarnayı güzel karıştırdım bu arada.
Ne yavrum?
Makarnayı güzel karıştırdım.
Bana bundan sonra abi diyeceksin.
Tamam.
Ben sana üç yaş büyüğüm.
Tamam.
Cansu haksız mıyım?
Agam.
Cansu. Saygısız köpek bana abi demiyor. üç yaş büyüğüm ben bundan. <laughs> Vallahi üç yaş büyüğüm kız. Yemin ederim kimliği gösterebilirim. <laughs>
Kocam da kocam diyeyim yani. Ne diyeyim yani, değil mi?
Defterin üstüne ıslak şeyler konulmuyor. Bilmiyor musunuz Yunus Bey? <laughs>
Ee, niye kız onu sen kaldırma.
Çorba maşallah.
Oha.
Kaldırdım hocam.
Kaldır bize göre koçum. Konuşturma lan beni pis pis
Hadi, hadi ver de pakette yapalım.
Ne aşkım?
Hadi ver de paket yapalım. Büfe. Alo. Ben Yunus Bey'in eşiyim. Buyurun.
Yunus, ne yemeğin var?
Niye kapattı?
Ye- yeşil mercimek. Yok, telefon kapanmıştır, geri ara. Kamera açık mı Esra şu an?
Evet hayatım.
E söylesene açık hayatım.
E dedim ya açık diye. Sen buyurun.
Şimdi Şimdi seni döverim falan burada, insanlardan tepki alırım. Biliyorsun kamera karşısında şiddet uygulamıyorum.
<laughs>
Aç hayatım geri.
Alo buyurun. Ee, mercimek çorbası var. Tabii ki ne olsun?
Burhan abi.
Tamam, tamamdır. Tamamdır. Teşekkürler. Siz Yunus Bey'e söyleyin, o gönderir dedi. Sordum ne istediğini, söylemedi.
O yer bulmayı sever bunlar.
Makarna olmadığı için mecburen böyle yapıyorum. Bulaşığa devam. Birazcık yoğunluk oluştu. Bizim kız da geldi. Bugünkü içeriğimiz bulaşık yıkama. Ekmek alıp geldim.
İnşallah evde bir sıkıntı olmamıştır. Annemi aradım, telefonu kapalıydı. Yani meşguldü. Bugün böyle geçiyor. Şunları, şunları elimde yıkayayım. Bunları tamam. Bulaşık yıkamaya devam. <laughs> Sabah yol açıktı Allah'tan da gene de bir saatte geliyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Buyurun.
Ben anahtarı buraya bırakayım mı? Hürriyet Hanım alacak sizden.
Tamam.
Beyefendiye söylerseniz.
Tamam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Evet.
Hayırlı günler. Öğlene doğru oldu. Öğlen oldu.
Ah bizim ev çok dağınıkmış.
Karma karışık her yer vallahi.
E, neresi karmakarışık bir şey olmuş.
Yusuf'u yere serdik.
E, o normal canım çocuk.
Oyun oynuyor. Sare'yi hazırladık. Ne yaptık?
Öğretmenler Günü.
Anne öyle gösterme.
Kalk.
Açıp göster bence.
Açık mı göstereyim?
Millet oradan nasıl görecek?
E buradan ben nasıl göstereyim Esra? Çok güzel dün.
Ben de hediyesini istedim.
Uğur Böcekli.
Hayır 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 onu çıkarma.
O kalsın. Uğur Böcekli şöyle güzel.
Dur bak.
Gözüküyor mu bilmiyorum.
Oradan nasıl görecekler?
İçinde mantar var.
Mantar.
Versen bana.
Kırmızı kırmızı.
Oradan sen zor görünüyor.
İşte ben de onu diyorum ya.
Şöyle e, kaktüs bir de sukulent diyorlar.
Şöyle.
Arasına da böyle bitkiler koyduk.
Şöyle güzel özel bunun içindeki yine öğretmene hediyemiz.
Aynen. Şöyle notu var.
Evet. Ve arkasında sticker var.
Onu da ben Sare'ye özel şöyle süsledim. <laughs> İyi ki varsın Ferhan, seni
Ee, paketini.
Çünkü ben süslü
çok seviyorum.
İlk öğretmeni emek çok önemli.
severim.
Anaokulu da olsa.
Anne sen bunu düzgün köne koy. Ben dün e, iş çalışırken de çekmiştim. Video çekmiştim. Bu da dedik bağlantısı olsun.
Hmm, ay çok tatlı çiçeği. Yusuf da bakıyor.
O onun
Kollamak için.
Şöyle çantamızla taşıyacağız.
değil.
Bu çantayı geri getirecekler çünkü hatıra bu çanta.
Yusuf Eren'in tipe bak. Dur Yusuf Eren'i de çekeceğim şimdi.
He?
Dur bak Yusuf Eren'i de göstereceğim.
Çok güzel stickerlı.
Seni yere mi attılar? O da şu anda poşeti almak için elinden geleni yapıyor. Bak bak.
Vallahi ben evde pijamayla, he, pijamayla ne yapacağım evde, ne giyeceğim?
Seni pijamayla yakaladık.
Dar pantolon mu giyeceğim? Çünkü hareket halindeyim. Evi toplamam lazım. Hazırlanmam lazım. Bugün ben karışmıyorum mutfağa falan.
Mutfağı ben topladım. Sabah bulaşık makinesi.
Yok, toplamaya zaten karışmıyorum. Sen topla, yemeğe diyorum. Bilmiyorum ne yemek yersiniz akşama.
Bakarız.
Ben yokum.
Köftemiz var. Çorbamız var. Onlar bitsin.
Ha, var değil mi?
Buzluğumuzda tavuğumuz var. Çıkartırız. Sen
Bence tavuk çıkar azıcık. Akşama aç kalmayın ben yokum diye.
köfte var, o bitsin. Tavuğu yarın çıkartırız.
Ha doğru. Sen o işini bilirsin Esra. Benim milletim, benim devletim işini bilir. <laughs> Kulakları çınlasın ya.
Dün de işte iş.
Turgut Özal öyle diyordu ya, benim memurum işini bilir. O, ona takılmış kafam.
Değil mi?
<laughs> Dilim.
Yanlış anlayan olmuş da beni.
Ne diye?
Tuncay, Tuncay mıydı? İsim değişik. Arada bize yorum yazıyordu. Hani ben bir laf söylemiştim kapıya kapıya. O şaka olarak söyledim.
He.
O herkese genelleme yapmadım. O kişi kendini biliyor diye söyledim.
He.
Öyle.
Ya öyle buradan eh, yapabiliriz bir şeyler. Böyle şaka ama, ama amaçlı. Gülün diye ya hep de suratımız asık çıkmayalım. Bak çayımı içtim, kendime geldim, dopingimi aldım.
Aynen. Kahvaltımızı yaptık. Hava
Bunları şimdi göndereceğim okula. Gelecekler.
Sare, e, Sare'yi okulda durdurmayacağım. Çünkü aşırı öksürüğü var. Sadece öğretmeniyle resmi çekilsin. Anı yaşasın.
Kutlasın, elini öpsün öğretmenini, öğretmenler gününü kutlasın.
Aynen.
İlk öğretmeni çünkü hiç unutamayacağı anaokulu öğretmenidir diye düşünüyorum. Bir de ilkokul öğretmeni oluyor galiba.
Evet. İlkokul zaten.
Ay annem bozulur. Şöyle annem taşıyacak bunu ağır.
Onu ben taşıyacağım.
Arkası.
Hı?
Ben de giyindim.
Şunun arkasına.
Hı. Ne?
Şunun arkasına.
Arkasına bakacağım. Ha, bu da kırışmasın.
Ben de gömlek giydim.
İyi yapmıştın.
Böyle. Altına da kot pantolonumu giydim.
Hava bugün yağmurlu mu kızım?
Normalde yağmurlu gösteriyor ama
O yazın almıştım bir tane şey.
cumartesi pazar çok rüzgar esecek. Bilgin olsun, baba söyledi.
Biz zaten cumartesi pazar. Cumartesi ee, tarla başından Kartal'a geçeriz. Büyük ihtimal eve göndermez beni.
Aynen.
Her zamanki gibi Fatoş.
Şunu oku bir.
Dün bir sene sonra ilk defa çalıştım anne.
Gözüm görmüyor ki.
Bir sene sonra.
Ee,
Gözlerini getir.
Başım da üç günden beri bir ağrıyor. Dün geçti ama ilaç içince. İlaç da içmedim.
ee. O yazıyı okutacak bana. Okula gitmez okutmadan. Okutma, okutması lazım. Ha. Sare Erol. Seni çok seviyor öğretmenler günün kutlu olsun. Sare çok seviyormuş öğretmenini. Öğretmeni ne diyor? Öğretmenler günü kutlu olsun.
Böyle bir tane kitapçık almıştık.
Öpücükler, kalpler.
İçinden de stickerlar çıkıyor. Aa, denk geldi işte bak.
Ha, iyi oldu kalpler, kalpler şöyle.
Hı hı.
Öpücükler. Çok güzel oldu.
Evet, bu, buradan e, baş, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve e, kendi öğretmenlerim olmak üzere annemin de öğretmenleri olmuştur.
Sare öğretmenini çok seviyor gerçekten. Olmak üzere.
Hepimizin öğretmenler günü kutlu olsun diyelim.
Nurlar içinde yatsın. Benim öğretmenim e, rahmetli olmuş.
Aynen, ölenlere başsağlığı, Allah rahmet eylesin diyelim.
Aynen.
Biz şimdi gidiyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dünkü videolarımız yerlerde sürünmüş.
Hadi hadi gelin gelin izleyin. Destek destek. Canlarım benim.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Öpüyorum sizi.